Bize takdim edecek. Biz de başkanımıza ileteceğiz.
Ben bir örnek sunuyorum şimdi size Zekeriya Bey ama asıl dilekçe ekleriyle birlikte kayda vermeyi düşünün, daha uygun herhalde diye düşünüyorum.
Kayda.
O yüzden o şimdilik bende kalsın ama örneği size sunmuş olayım ben temsili olarak. Sonra dönüşümüzde aşağıya bildirelim. Ama özellikle hani kısaca biraz da anlatmamız gerekiyor herhalde. Salı günü bir toplantı yapmıştık. Sivil toplum örgütlerinden de katılan temsilci arkadaşlarımız olmuştu. Meslek odalarından ticaret odamız, esnaf odamız, mimarlar odamız katılmışlardı. Ve orada bulunan arkadaşlarımızın ki sayı itibariyle böyle azımsansa da bence az olmayacak, temsili anlamda da düşündüğünüzde az olmayacak kişi katılmıştı bu toplantıya. Genel olarak çıkan görüş yargı kararlarının uygulanması doğrultusunda. Bizim bu konuda beklentimiz var belediyemizden. Belediye yönetiminde yer alan arkadaşlarımızın da bu liman mücadele sürecine vermiş oldukları emek, katılım, katkıları çok büyük. O nedenle bu konuda daha duyarlı olacaklarını düşünüyoruz. Bu duyarlılıkla hareket edeceklerini düşündüğümüz için sırf böyle bir adım atmanın uygun olacağını düşündük.
Bizim gibi önde duranları hedef gösterip şöyle bir yanılsama yaymak istiyorlar. Yani Kuşadası'nda olacaksın, turizmle geçinen bir beldenin insanı olacaksın, limana karşı çıkacaksın. Burada karşı çıkılan liman değil, Kuşadası limanı, Kuşadası'nın can damarı. Turizmle yaşayan bir kente kan akıtan bir yer, can veren bir yer. Ama limandaki hukuksuz yapılaşmaya karşı kentsel bir başkaldırı var burada.
Bu AKP hükümeti ne yazık ki hem Kuşadası Limanı için, belki onun ötesinde Galata Port için, Galata Limanı için de birlikte bu insanların özellikle şu şirketin işlerinin kolaylaşması için atılacak her türlü adımı cansiperhane bir şekilde attı. Ya buna dayanıyor aslında bu ama buna rağmen mahkeme bunu kabul etmedi. Mahkeme şehir için bunun hiç de isabetli bir plan olmadığına, böyle bir alışveriş merkezinin liman içerisinde, denizin içerisinde bu şekilde yapıların Kuşadası kentine zararlı olduğuna, kamuya aykırı olduğuna karar verdi. Yani o kıyı kanununa rağmen mahkeme bizim taleplerimizi kabul etti. O kıyı kanununa karşı Anayasa Mahkemesi'ne gitmişti yine Cumhuriyet Halk Partisi. Ama ne yazık ki o zaman tabii dengeler öyle değişiyor ki hepimiz izliyoruz işte. Bu yargıda da maalesef bu dengeler değişiyor. O zamanki Anayasa Mahkemesi o kıyı kanunundaki değişikliği maalesef iptal etmedi.
Burası ihaleye çıktığı zaman bu kanun çıkmış olsaydı buranın değeri mesela diyelim ki bir örnek diyorum 1 milyon dolar değil de 10 milyar dolar olmayacak mıydı?
Kesinlikle.
Burada ülkemiz, devletimiz zarara uğratılmıyor mu?
Bunu kesinlikle bu zaten özelleştirmenin iptali nedenlerimiz arasında bu var.
Tabii. Bir tanesi bu.
Kesinlikle doğru. Yani aslına bakarsanız hani hep diyoruz ya bu özelleştirme değil bir peşkeş diye.
Evet.
Tamamen bu nitelikte bir özelleştirme maalesef.
Şimdi Zekeriya abime bir sorum olacak.
Bizi yıkan, bizi engelleyen, belediyeyi de engelleyecek olan bu imaj. Esat Bey'i zor durumda bırakan bu imaj, yıkım imajı. Biz yıkıcı değiliz. Bizim istediğimiz bir tek şey var. Herkesi kurtaracak olan tek bir formül. Başka hiçbir formül yok. Saatlerce, günlerce düşünecek Özer Bey de bir tek karar alacak oradan. Bizi kurtaracak olan tek şey belediyeleştirme. Yani bu limanın 1974'e kadar olduğu gibi belediye tarafından işletilmesi. Bu liman bizim aslında. Yani belediyenin. Biz bu limanı alırsak ondan sonra otururuz. Sami kardeşim başka bir şey söyler, Mustafa başka bir şey söyler. Nilgün Hanım der ki hiçbir bina kalmasın. Başka birisi der 3 tane bina kalsın. Başka bir mimarlı odası der. Mesela mimarlı odası 1,5 blok razı. Yani 1,5 blok olsun, burası güzel bir yer diyor. Ben razı değilim. Yani benim dükkanım kalsın ama oradakiler yıkılsın diyebilirim. Benim evlerim kalsın, diğer hepsi yıkılsın diyebilirim. Yoksa biz burayı mühürlemeye çalışan, yıkmaya çalışan insanlar değiliz. Çok önemli bu. Yani bizim derdimiz mühürleme değil. Ne olacak yani 3 tane adamın dükkanı mühürlense ne olur?
Niye buradayız şimdi?
Burada para kazansalar ne olur, kazanmasalar ne olur? Biz Ofer'i masaya oturtup git buradan kardeşim biz seni yaşatmayacağız demek için uğraşıyoruz. Git burayı biz alalım demek için bu işi yapıyoruz. Yoksa saatlerce, günlerce, yıllarca bizi uğraştırırlar. Bütün kanunlar onlardan yana, bütün yetkiler onlardan yana. Belediyenin hiçbir yardım olmaz diye. Bizim de hiçbir yetkimiz yok. Çok kalabalık olursak orayı basarsak belki durdurabiliriz. Onu da durduramayız. Yani polis de gelir döver bizi. Dolayısıyla yapacağımız bir tek şey var. Yasal olan bir tek şey var. Belediyeleştirme.
Mustafa'nın kendi görüşleridir.
Ya son
Burada konuşan arkadaşlar Nilgün Hanım dışında hepsi kendi görüşlerini söylemektedirler. Beni mesela hangi firma alırsa alsın, belediye dahi alırsa alsın oraya yapacağı binalar beni karşısında bulur. Ben o binalara karşı mücadele etmeye devam ederim.
Ahmet ayağa kalk da sesini duyalım.
Biz oraya bu mücadeleyi belediye alsın diye başlatmadık. Birincisi olarak bunu koymamız lazım. Bu hukuksal mücadele anlamını yitirir. Çünkü biz yargı makamlarının önüne ofer gitsin, belediye alsın diye gitmedik. Orada yapılan yapıların şehrin estetiğini bozduğunu, gelir dengelerini bozduğunu, giriş kapısını kapattığı için gittik. Eğer bunu kaçırtıp da oferi veya başka bir kiracıyı kaçırtmak için mücadele ediyor, belediye alsın diyorsak o zaman bunun anlamı politik olur. Hukuk mücadelesinin hiçbir anlamı kalmaz burada. Onu söylemek istedim.
Öyle olsun diyorum ben.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben öyle olsun diyorum zaten.